Jaki, Erkek kanalına hoş geldik mi?
Musti. Hem de men-e-mene.
Erkek kanalına siz de hoş geldiniz. Biliyorsun Instagram hesaplarımızı veriyorduk. Erkek kanalının Instagram hesabını takip etmeyenler buradan onu da takip etsinler.
Kemalito, Dreamer J.
Bugün e, Erkek kanalının Instagram hesabından bize sorduğu soruların üzerinden geçmeye çalışacağız.
Hadi geçelim.
O zaman başlıyorum. Bir kadın arkadaşım sormuş, demiş ki abi bir erkek arkadaşım var, aşırı seviyorum, bayağı da iyi anlaşıyoruz ama çok kıskanç, bu kıskançlığını nasıl yenerim, acil yardım.
Ha, yazmış bugün bana da.
Çok kıskançmış çocuk.
Yani sen onun kıskançlığını yenemezsin bence.
Yenemezsin. Bence de yenemezsin.
Bu onunla ilgili bir durum. Sen ancak kendine sahip çıkmaya, yani o kıskanıyor diye kendini kısıtlamaya başlarsan bu daha büyük bir problem ileride bence.
Evet.
O yüzden bunu konuşabilirsin ve onu rahatlatabilirsin ve hani onun kendi kıskançlığını anlamaya çalışması üzerine e, hani iletişim kurabilirsiniz.
Yani bir de en yapılabilecek en büyük yanlışlardan bir tanesi de o seni kıskanıyor diye sen de onu kıskanıp onu böyle sıkmaya başladığın zaman, karşılıklı böyle birbirinizin e, boğazını sıktığınız zaman o en çirkin oluyor aslında.
Bir de onu anlamaya çalışabilirsin. Çünkü kıskanan adam önce bir aslında seni seviyor.
Evet.
Yanlış bir yerden sahipleniyor olabilir. Ee, senin etrafında bir alan kurmaya çalışıyor olabilir. Önce bunu bil. Hani bir sevgi var ama e, kaybetme korkusu da var ve bir kaygı ve korkuyla e, onu nasıl yöneteceğini bilemiyor.
Var.
Kırılganlığını nasıl ifade edeceğini bilmiyor. O yüzden e, onu e, anlamaya çalış. Ancak onu ona öyle yardımcı olabilirsin. Hani ona kızmak yerine, beni kısıtlıyorsun demek yerine, onunla sıkışmak yerine o, onu anlamaya çalışıp ondan sonra belki bir iletişim kurmak.
Konuşmak değerli e, ama bunun e, eğer baktın tüm yaptığın şeyler yine işe yaramıyor ve bu senin hayatını kısıtlayacak boyuta geliyorsa da bence orada da artık bir e, kesmek de zorunda kalabilirsin. Çünkü kıskançlığın e, ötesi hastalık boyutuna gelip karşındaki insanın hayatını kısıtlamaya başladığın zaman e, bu iyi bir şey değil.
Ha evet. Evet.
Bunu hissettiğin zaman, çok daraldığın zaman da insanların hayatındaki kimsenin sana bunu yapmasına izin vermemelisin yani.
Mesafeyi koy. E, daha önceki videolarda hani bu kıskançlığın hani negatif kıskançlık, pozitif kıskançlık gibi konuşmuştuk biraz. E, bunu negatif kıskançlık yerine senin sınırlarını engelliyorsa, seni nefes aldırmıyorsa o alanı iste ondan ve bunu talep edebilirsin.
Doğru. Peki başka bir arkadaşımız demiş ki merhabalar, ben bir yıl başka okulda okudum. Sonra yine kendi okuluma geri döndüm. Ben yokken sınıfa bir kız gelmiş. Beni de bu, bu sınıftan bir kız seviyordu. Ha yani biri kız çocuk gitmiş, sevdiği kızı bırakmış ama o kıza sınıfa başka bir kız gelmiş. Ama ben onunla çok ilgilenmiyordum. Sohbet falan ediyorduk ama yani sevgili gibi değildi. Bu yeni gelen kızla beni seven kız yakınlardı. Tüm gün sohbet ederlerdi. Abi ben birkaç ay sonra yeni gelen kızla bağ kurup onunla sohbete başladım. Daha sonra Instagram'dan buna çıkma teklif ettim.
Akşama cevap yazdı. Hayır dedi, istemiyorum ama sevgilisi yokmuş. Sonra abi haber aldım ki cevap yazan beni seven kızmış. Instagram'ın şifresi onda da varmış. <laughs> Girip benim yazdığım mesajları okumuş. Olaydan sonra ben bu yeni kızı iplememeye başladım. Sınavda falan yardım istedi. R sallamadım. Şimdi abi sınıfta çok yakınımda oturuyor ama ben o tarafa hiç bakmıyorum. Acaba o fazla bakıyor bana. Abi kız bir şeyler hissediyor olabilir mi?
Yani kıza, yani bu yeni gelen kıza kızmış bizimkisi belli ki arkadaşımız.
Ama kızılır yani.
Kızarsın tabii çünkü yani
Özel bir şey paylaşıyorsun Instagram'ından ve Instagram gibi sosyal medya şeyleri kişi özeldir yani benim bildiğim.
bence bu kıza yaptığı şey ne biliyor musun? Benim hissiyatımı söyleyeceğim sana. Doğru yanlış şey.
Bak bak bak.
Bence bu kız da senden hoşlanmış ama öbürüyle hani senin o eski arkadaşınla yakın olduğu için şimdi toz kondurmamaya, o, o, o arkadaşıyla ilişkisini bozmamaya çalışıyor.
Yani.
Eğer öyle dönüp bakmalar falan varsa. Ee, ama yine de bunu netliğe kavuşturmak en iyisi. Yani bence o öbür kızın etki alanında olmadığını hissettiğin bir yerde oturup konuşabilirsin. Ee, eğer o da hoşlanıyorsa, sen de hala hoşlanıyorsan, kızdığına göre bence sen de hoşlanıyorsun. Konuşmayı deneyebilirsiniz. Eğer olabilecekse denenir. Olmayacaksa da uzatmaya gerek yok. Bir de boşuna sinirlenme yani.
Bir de yani bu konu hazır açılmışken şunu da söyleyeyim. Arkadaşlarınızla falan Instagram hesabı falan paylaşmayın yani bu kadar özel şeylerinizi. Yani çünkü orası senin özel alanın, yatak odan neredeyse.
Ama lisede yapardık ya.
Ama yapmasınlar işte bence yani.
Yapardık ya. Her şeyi her şeyi konuşurduk.
Yaparsın ama yani işte böyle çocukları üzerler ondan, üzüyorsun ondan sonra.
Birbirlerini üzüyorlar. Hem hem yani iki taraf için de geçerli bu.
Üzülme, üzülüyor abi sen. Yani o iki tane kız orada birbirine hey bak ne yaptı diye gülüp şakalaşıyor da olabilirler yani. Bu güzel bir şey değil yani.
Evet. Şeyi de yapmamak gerekiyor. Benim de aklıma o geldi. Cinsel deneyimleri böyle skor gibi anlatıyoruz ya. Hazır yeri gelmişken bunu sakın yapmayın.
O, o konuya girersen şimdi
Buradan kadınlara da seslenin.
özellikle buradan kadınlara da
Kadınlar her boktan.
Kadınlara.
erkeklere de onunla yattım, bununla kalktım, onunla evde öpüştük, bununla bilmem nerede koklaştık gibi şeyleri sakın kimseye anlatmayın. Aman yani.
Bunlar sizin özeliniz. Bunlar bir başarı değil. Bunlar sizin yaşadığınız deneyimler. Kendinize saklayın. E, isim vermeden bunu daha ilerleyen dönemlerde paylaşabilirsiniz ama biriyle ilgili yaşadığınız özel şeyi başkalarına anlatmayın.
Abi bu yüzden hayatına son veren insanlar var yani. Seninle yaşadığı özel şeyi gidip anlattığın için etrafına. Çünkü kimseye güvenemezsin yani. Ve o insanın hayatı var ve abi ben geçen gün bilmem kimle ne yaptım dedin mi? O bir çıktı mı oradan o kız insan hayatıyla hayatıyla oynuyorsun yani.
Bu saygısızlık.
Bunun, bu gerçekten çok tehlikeli bir şey.
Herkesin kendi alanına, kendi özeline saygı gösterin. Kamu spotu.
Peki Jaki, sana bir tane daha okuyorum şimdi.
<laughs>
Yüz yapısına göre saç şekilleri hakkında bilgi verebilir misiniz Jaki Bey? <laughs> Evet, verebilir misiniz? Buradan yüz yapısına uygun saç şekilleri hakkında bilgi verin.
Tabii ki de. Şimdi
Soru gelmiş çünkü. Yapacak bir şey yok.
yani mesela e, Nihat ve benim gibi e, kafaları çok düzgün olan insanların sa- saç uzatmanıza gerek yok.
Salın gitsin.
Kesin gitsin. Kesin gitsin ya.
Sen niye kesmiyorsun?
Ben daha var kesin diyorum.
Jackie'nin Jackie'nin alta Jackie'nin alta en son artık uzatayım son demleri dediği uzattığı anın fotoğrafını Umut kim yapıyorsa montajı o bonusu bir koyalım.
<laughs> Gittiği yere kadar. Benim çok bonuslu saçlarım var. Çok güzel. Hatta Musti'ye sarılırken ki bir poz var. Onu koyun ya. Ha, madem istediniz onu koyun.
Koyun abi, hiç bizim için öyle bir şeyimiz yok, sıkıntı yok.
Ee, <laughs> zaten en son bebek fotoğrafından sonra <laughs> el ele.
Evet evet, problem problem yok.
<laughs>
Ne olduğumuzu herkes biliyor. Evet, e, sevgili Jaki Bey, e, aşk doktorumuz Jaki Bey'e bir sorum olacak şimdi. Abi, hayatımda bir şeyler, birileri olsun istiyorum uzun zamandır ama hani bir türlü istediğim gibi bir şey olmuyor. Kızlara öyle çok yazan bir tip değilim. Gerçekten beğenmem gerek kıza yürümem için ve bu çok sık olmuyor. Bana yaklaşan çok kız oluyor ama bir türlü ya kendisini ya da hareketlerini beğenmiyorum ya da ilk başta güzel giderken bir anda boğulmaya başlıyor ve cevap vermiyorum. Bu başıma çok geliyor. Bu durumla da övünmüyorum. Aksine hoş bulmuyorum ama elimden başka bir şey gelmiyor gibi hissediyorum. Herkes beklemek gerektiğini söylüyor fakat bir şeyler olmuyor. Attığım adımlar geri tepiyor. Ne yapayım? Boğuluyor, sıkılıyor. Ya ben şöyle bir şey var burada. Ee, yani sen istediğin şeyi yaptığın sürece, içinden gelen mutlu olduğun şeyleri yaptığın o yerlerde olduğun sürece, huzur hissettiğin yerlerde olduğun sürece, o yerlerde, o anlarda, o kurslarda, o e, yerlerde ya da yazlık mekanda, evde, neresi, neresi orası, senin hayatına girmesini isteyeceğin tarzda bir kız karşına çıkıyor. Çıkar adam ya da neyse yani.
Bir de bu hani bu arkadaşın yazdığı şey e, biraz da şey gibi geliyor.
O yüzden sabır önemli burada yani.
E, ha liste.
Fazla inceleyip sık dokuyormuş gibi.
Yani liste insanı diye bir şey vardır. Hepimiz listeler yaparız. Hayatımızda işte işle ilgili, aileyle ilgili, arkadaşla ilgili ve özellikle de karşı cinsle ilgili, ilişkilerle ilgili listeler var. Ya bu listeler bizim hani zihnimize koyduğumuz kurallar gibi ve e, insanları bu kurallara uyup uymadığına dair böyle checklist yapıyoruz. Oldu, bunu başardı, bunu başardı, bunu başardı. Ama böyle yaptığımızda e, mutlu olamayız. Çünkü o listelere göre yaşamaya başlıyoruz ve o listeler bizi kontrol etmeye başlıyor. E, hayatımızdaki kişiyi listelere bakarak böyle rasyonel bir şekilde seçmek çok zor. Ve eminim hepiniz e, hoşlandığınız, çok aşık olduğunuz kişileri düşündüğünüzde bunu hatırlayacaksınızdır. Hiçbir listeye uymaz. Aşık olduğun kişi senin hiçbir kuralına uymaz. Bütün o kuralları da alt üst eder. O yüzden e, o yüzden listen olabilir ama ona bağlı kalma.
Tokat gibi bir gelir hayatına.
Bunun farkında ol.
Evet evet yani şöyle şey diyor mesela, sarışın olsun işte bilmem ne olsun işte sosyal medyada hesabı olmasın işte öyle bir insan çıkar ki bir anda karşına, anladın mı?
Öyle bir şey yok.
Yani doğduğuna şaşırırsın.
Aşık olursun. Doğduğuna doğacağına pişman eder adam.
Pişman eder adamı, dersin ki lan bu kız benim hiç kriterlerime uymam ama ya mesaj atsam mı atmasam mı, böyle bir o gelince böyle heyecan. Be, öyle bir şey değil o aşk yani. Aşk öyle bir şey değil yani.
Yani listeler böyle büyük laf etmek gibi olur. Vardır ya işte ben ben esmerlerden hoşlanırım az önce dediğin örnekte gibi. Büyük laf etme. Vallahi hiç yani. Ben hep aksini gördüm.
Ama ama
Ettiğim bütün laflar böyle pat diye suratıma taş çarpıldı.
ama tabii evrene ne istediğini de Mesajını veriyorsun zaten ve gittiğin yerler işte anladın mı?
Tamam, ona bir şey onu tamam.
Dinlediğin müzikler, konserler, o tarz insanların olduğu alanlara girip çıktığın sürece istediğin tarz ya da yakın olabileceğin tarz insanlarla karşılaşma olasılığın daha da yüksek.
Elbette.
Selamünaleyküm abi, benim aşırı terleme sorunum var. Banyo yapsam bile on dakika ardından terlerim, leş gibi oluyorum. Öneriniz var mı demiş Jaki Bey. Bununla alakalı bir...
Can'ın terleme videosu var galiba değil mi?
Bu arada Can da o arkadaşlardan bir tanesi biliyorsunuz.
Evet.
Can'ın bununla alakalı bir videosu var. Ee, Can şunu yapıyor ya da böyle çok terleme sorunu olan arkadaşlar şunu yapıyorlar genelde. Beyaz ve siyah renk düz giymeye tercih ediyorlar. Çünkü o teri kapatan o.
Göstermesin diye.
He, tabii yani bunun bir kokusu ve hijyen tarafı da var. Ee, mesela ben e, çok aşırı bir terleme sorunum yok ama ben hem roll-on kullanırım. Üzerine de deodorant sıkarım mesela. İki, iki kat yaparım yani. Ee, ve bunu bu, bu arada şeyden değil, hani alışkanlık oldu yani.
Benim kullandığım bir deodorant var. O çok güzel. Ee, o hiç şey yapmıyor. Ee, Biotherm e, Duo. Yani bayağı bir gün hiç yani şey yapmıyor. Ne kadar terlesem de hiç koku yapmıyor. Güzel bir koku yani şeyi de yok. Kendi parfümü de yok. Çok güzel ama e, onu hep e, bir yerlere seyahate gittiğimde alıyorum.
Donduruyor. Ben de mesela o konularda garantici olduğum için şey yapıyorum.
Çok güzel bir e, pa- e, parfüm. E, terleme konusunda belki pudralı deodorantlar kullanabilir.
Kusura bakma.
Yani pudra çünkü emer.
O da kıyafete belki zarar verebiliyor ama.
E, ama hani şey belki pudra kullanabilirsiniz ama e, daha da ileri seviyedeyse hani bunun müdahaleleri oluyor. Hani belli dönemlerde bazı şeyler yapıyorlar koltuk altlarına, ter bezlerine.
Evet.
Onları belli bir süreliğine durduruyorlar, azaltıyorlar. Hani bu da hani çok ileri bir düzeydeyse bu konuda da destek alabilirsiniz.
Şimdi şöyle,
Bir de ergensiniz. Hani bu ergen dönem, ergenlik döneminde yedikleriniz bir de hormonlar sebebiyle bayağı kokuyorsunuz. <laughs> Yani hepimiz koktuk, hepimiz koktuk.
bu herkes için geçerli. Ergenlikle alakalı da değil yani.
Yok, ergenlikte ama daha fazla.
E tabi yani.
Büyüme ve çağı olduğu için bu çok doğal. Ee, Ben hatırlıyorum bir kere din öğretmeninin leş gibi kokuyorsun git buradan diye bana bağırdığını. O yüzden bu çok doğal. Ee, Ben o dönem hiç bilmiyordum biliyor musun? Ben bir dakika bir şey anlatayım mı? sekizinci sınıftayız işte. Hayır yok beşinci sınıfı bitirmişiz, altıncı sınıftayız. Ee, altıncı sınıftayız. Ben daha deodorant kullanmayı bilmiyorum yani. Öyle bir tecrübem, deneyimim yok yani. Çocuk olarak o nedir falan alışkanlığım yok. Öğle arasında da bizim e, binanın, okulun yanında binada futbol oynuyorduk yani. Böyle ama kıyafetlerle leş gibi yani kumaş pantolon, gömlek ve üzerine süveter, kırmızı süveterlerimiz vardı. Leş gibiyiz. Sonra bayağı turşu.
Turşu bayağı.
Yani turşu suyu olmuşum. <laughs> İğrenç. <laughs> Sonra derse giderdim.
Pislik.
İngilizce dersi, zartı bir sürü ders. Ve o, o dönem altıncı sınıfta biz hep aynı kişiyle yan yana oturduk, tamam mı? Ve sürekli koku geliyor, tamam mı? Ben de diyorum o kokuyor zannediyorum. İnanılmaz nasıl?
Kendi kokunu bile duyuyorsan artık kim bilir nasıl kokuyorsun. Çünkü normalde
Ne kadar iğrenç kokuyorum belli değil yani. Ve şu an hatırladıkça utanıyorum. Müge. Müge ile yan yana oturduk. Ve o dönem bilmiyorum yani. Sonra fark ettikten sonra deodorant kullanmaya başladım tabii. Ve yani, yani temiz olmak, kendini temiz tutmak, tişört değiştirmek, yani deodorant kullanmak bunlar çok önemli.
buradan deodorant e, markalarına da sesleniyoruz.
Ee, artık hadi.
Ya bizi bir görün ya. Ya burada bakın bir şeyler yapıyoruz.
Hadi artık. Hadi artık lütfen. <laughs> Zamanı gelmedi mi değil mi? Erkek Kanalı Instagram hesabını takip edip sorularınızı oradan sormaya devam edebilirsiniz. Yepyeni bir videoda sizlerle olacağız.
Yeni sorunlarla, yeni menemenlerle görüşmek üzere.
Bay bay.